Komandolar, yüksek çapraz düş. Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Korku nedir bilmeyiz.
Korku nedir bilmeyiz.
Biz dağların erleri.
Biz dağların erleri.
Yuva yaptık göklere.
Yuva yaptık göklere.
Baş döndüren yerlere.
Baş döndüren yerlere.
Engel tanımaz aşarız.
Engel tanımaz aşarız.
Yüce engin dağları.
Yüce engin dağları.
El verir uzanırız.
El verir uzanırız.
Mor siyah bulutlara.
Mor siyah bulutlara.
Ben Türk komandosuyum.
Ben Türk komandosuyum.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Her yerde ben varım.
Her yerde ben varım.
Havada.
Havada.
Karada.
Karada.
Denizde.
Denizde.
Çölde.
Çölde.
Çatakta.
Çatakta.
Batakta.
Batakta.
Her zaman ve her yerde.
Her zaman ve her yerde.
Hazır.
Daima hazır.
Hazır.
Daima hazır.
Kim?
Komando.
Kim?
Komando.
Komando.
Ölmez.
Vatan.
Ölmez.
Dikkat. Komutanım, müsaadenizle Kış Teçhizatlı Komando Kolu'nun kuruluşunu arz ediyorum. Kış Teçhizatlı Komando Kolu, kol karargahı, birinci manevra unsuru, ikinci manevra unsuru ve hava mangasından teşkil edilmiştir. Kış Teçhizatlı Komando Kolu her türlü hava ve arazi şartlarında verilen görevi yapmaya hazırdır. Komutanım, müsaadenizle Kış Teçhizatlı Komando Kolu'nun kullanmış olduğu silah ve teçhizatı arz ediyorum. P K M hafif makinalı tüfek, R P G yedi tank savar silahı, av tüfeği, yerli ve milli imkanlarla geliştirilmiş M P T yetmiş altı piyade tüfeği, M P T elli beş piyade tüfeği, Z A R elli altı piyade tüfeği, kırk milimetre tamburalı bomba atar, A kırk G L bomba atar, T kırk tüfek altı bomba atar, altmış milimetrelik havan, İşaret tabancası, komando kolunun kullanmış olduğu gece görüş, gündüz görüş ve elektrooptik cihazlar, üç M taktik atış kulaklığı, akustik atış tespit cihazı, GoPro aksiyon kamera, tahrip seti, kırk yedi on bir el telsizi, G P S, donatılmış balistik kompozit başlık.